Umarım Shining Armor ve Prenses Cadence Kristal Krallığa yaptığım ziyareti erken bulmaz. Ama Flurry Heart büyüdü, onu görmek istiyorum. Bakalım onu tanıyabilecek miyim?
Flurry Heart onların tek bebeği Twilight. Onu tanımakta zorluk çekeceğini hiç sanmıyorum.
Hmm.
Özür dilerim. Yeğenini çok özlediğini biliyorum. Ben de Sunburst'u göreceğim için çok heyecanlıyım. Kendi evimde arkadaşlık derslerinden geri kalmak istemiyorum.
Starlight, Ponyville'deki çalışman bir yere varmıyor. Ayrıca sen bu arkadaşlık konusunu her yerde öğrenebilirsin, değil mi Spike?
Spike mı? Spike da kim?
<laughs> Şey, Spike sensin Spike. Bu arada neden böyle giyindin?
Aa, arkadaşlar kimliğimi ifşa ettiniz. Ben olduğumu nereden anladınız?
Çünkü sen sensin. Paltolu, şapkalı ve gözlüklü sen. Hem burada sadece üçümüz varız.
Aa, doğru.
Spike, neden kılık değiştirdin?
Kristal Krallığa son gittiğimizde bebek ve kristal töreni gibi konular olduğu halde sokakta kahraman oldum ben.
Şey, ona pek kahramanlık diyemeyiz.
Hem bu bir aile ziyareti. Cesur kahraman Spike'ın gelişiyle ortamı sirke dönüştürmesini istemem doğrusu.
Anladık. Kristal poniler sana hayran.
Spike, krallığı kurtardın hem de iki kere. Ama yine de gelişinin ortamı sirke dönüştüreceğini pek sanmıyorum.
Doğru bir kılık bulabilirsem haklısın.
My little pony, my little pony, I, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Ee, bak, kılık değiştirmene de hayranlarından kaçmana da hiç gerek yokmuş Spike. Etrafta tek bir pony bile yok.
Terk edilmiş şehirlere benziyor.
Nedense içime kötü bir his doğdu.
Evet, burada bir tuhaflık var.
O halde bu kılıkta gezmeme gerek de kalmadı.
İnanamıyorum. Evet bu. Cesur kahraman Spike bu. Bir kez daha bizi kurtarmaya geldi.
Neyden kurtarmaya?
Evet, burada neler oluyor?
Bu poniler neden saklanıyordu?
Ah, şuradakiler de Prenses Twilight ve öğrencisi olabilir.
Bundan nasıl emin olabiliriz?
Olamayız. Bunlar şey de olabilir. Biliyorsunuz işte.
Harikasın. <gasps> Ya bu karşıladığımız kahraman gerçek Spike değilse? Ha? İyiliğini düşünen kaçsın.
Aa, oh.
Anlaşıldı. Burada gerçek anlamda tuhaf şeyler oluyor.
Ah, bir de bana sor.
Durun, kimsiniz?
Ee, ünlü arkadaşlık prensesini tanımadınız mı yoksa?
Kendisini tanıdık tabii ki.
Ama bu onun gerçek olduğunu göstermez.
Sorun yok arkadaşlar. Onlar benimle. Cesur kahraman Spike'ın dostları, Kristal Krallığı'nın da dostları sayılır, öyle değil mi? <laughs>
Ha, aslında bayağı benziyordu.
Ama o olmayabilir de, değil mi? Maalesef, ama kim olduğunuza dair bir kanıt görmeliyiz.
Buradan sonrasını biz halledebiliriz.
Oh, Cadence tam zamanında. Burada neler oluyor?
Durumu açıklayabiliriz Twilight. Tabii gerçekten sizseniz.
Sabah oldu, sabah oldu.
hadi Artık uyan.
Hadi artık uyan.
Toynaklarını çırp, sağa sola sallan.
Sallan.
Durum anlaşıldı muhafızlar. Gerçekten o.
Tabii ki o olacak. Bütün bunlar ne demek?
Bu yakınlarda bir changeling tespit edildi.
Changeling mi dedi?
Bu hiç iyi olmadı.
Evet, hem de hiç. Kraliçe Chrysalis düğünümüzde benim yerime geçip ordusuyla Canderlot'u işgal edince elimiz kolumuz bağlandı.
Bunlar sevgiyle besleniyor. Flurry Heart'ın kristal töreninden sonra krallığımız sevgi ve mutlulukla doldu. Buraya bebek için gelmiş olabilirler.
Muhafızları artırmamızın sebebi bu. Ve bu yüzden...
Her poninin kimliğini inceliyorsunuz.
Bu tatsızlık için özür dileriz. Flurry Heart sizi görmek için sabırsızlanıyordu.
Oh canım benim, nasıl da büyümüş. Starlight'la birlikte onu korumak için her şeyi yaparız.
Doğrusu burada olmanız bizi çok rahatlattı. Çok teşekkür ederiz.
Hmm. Muhafızlarım cesur kahraman Spike'ın da Changeling'i yakalamaya çıkıp çıkmayacağını soruyorlar.
Ciddi misiniz?
Aa, bence bu iyi bir fikir olmayabilir Spike. Çok tehlikeli olabilir.
Yapma Twilight. Cesur kahraman Spike'la konuştuğunu unuttun galiba. Sen hiç benim tehlikeden kaçtığımı gördün mü?
Hmm.
Muhafızların yanında güvende olur.
Daha doğrusu muhafızlar benim yanımda güvende olur.
Aa...
Cesur kahraman Spike. Sen Changeling'lerle karşılaşmıştın. Bize ne anlatabilirsin?
Aa, e, Changeling değişim anlamına geldiğine göre bunlar da değişebilir.
Duydunuz mu? Bu canavarlar kendilerini bize benzetebilirler. Dikkatli olun. Her zamankinden daha dikkatli.
Ve her yerde olabilirler. O yüzden mümkün olduğunca çok yere bakmalıyız. Siz şu tarafa arayın. Ve siz şu tarafa bakın. Ve bana da burası kaldı sanırım. Burada saklanacak çok yer yok. Tabii bu kaya onlardan değilse. Söyle bakalım kaya. Gerçek bir kaya olduğunu nereden bileceğim? Hmm. Konuşmuyorsun demek. Beni böyle kandıramazsın. Aa, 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 aa. Pekala. Belki de artık cesur kahraman Spike'ın geri dönüp muhafızları koruması gerekiyor. <laughs> Aa! Sadece yansımaymış. Hı? <laughs> Hmm. Sadece bir yansıma biliyordum. Aa! Ch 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 Changeling! Aa! Aa!
Hayır dur, geri gel.
Aa! Aa! Aa, bak işte bunu beklemiyordum.
Burada buz çok kaygandır. Benim yüzümden canının yanmasını istemedim.
Sen beni kurtardın mı?
Hayır, önemli değil. Benimle arkadaş olmak istemediğini biliyorum.
Bekle. Hiçbir şey anlamadım. Şey, Changeling'lerin kötü olması gerekmiyor muydu?
Kötü mü? Ben kötü değilim. Benim tek istediğim iyi bir arkadaştı. Yumurtadan ilk çıktığım andan beri bunu istiyordum. Kraliyet düğününe saldıranların arasında ben de vardım. Ama oradaki dostluk ve sevgi duygusunu görünce onu alıp beslenmem mümkün değildi. Ben de bu sevgiyi paylaşmak istedim. O günden sonra kendi grubumla yaşayamayacağımı anlayıp paylaşacak sevgi aramaya başladım ama
Ama ne?
açlıktan mahvoldum. Kristal Krallık'ta fazla miktarda sevgi olunca ister istemez buraya sürüklendim. Şu an öyle çelişkiler yaşıyorum ki.
Bu yoğunluk kristal töreninde oldu. Bebeğin dünyaya gelmesiyle bütün krallığa sevgi yayıldı.
Oh, özür dilerim. Ama o kadar açım ki belki bir arkadaşım olsa paylaşacağım sevgi bana yeter ama hiçbir pony benimle arkadaş olmak istemez ki.
Peki şimdi sana saygın ve sözü geçen bir poninin onları bu konuda ikna edebileceğini söylesem ne dersin?
Keşke bu dediğin gerçek olsa.
Gerçek. Benden bahsediyorum yani. Benden, ben Spike'tan. Spike dedim, cesur kahraman. Eminim adımı duymuşsundur.
Hayır, ama beni kötü kraliçe büyüttü. Adım da Torax. Bana yardım etmek istediğine inanamıyorum.
Neden? Bugüne kadar hiçbir pony sana iyi davranmadı mı yoksa? <laughs>
Ah, özür dilerim. Alışkın olmayınca iyiliğin durumumu etkiledi. Şimdi hala dost olmak istiyor musun?
Tabii ki. Bütün Kristal Krallığı da seninle arkadaş yapacağımdan eminim. Güven bana dostum.
Ah.
Ama belki de önce onlarla yalnız konuşsam çok iyi olur.
Tamam, tamam.
<laughs>
Neler diyorsun? Bir changeling mi gördün?
O kötü canavarı alt mı ettin?
Bir changeling'le mücadele etmek cesur bir harekettir. Ama bundan daha da güzeli vardır.
İki changeling'le mi mücadele?
Bütün changeling'lerle mi mücadele?
Mesele bir changeling'le hiç mücadele etmemek. Çünkü ben onunla arkadaş oldum. <laughs>
<laughs> Tabii. Bir an için ciddisin sandım. <laughs>
Düşünebiliyor musun? Bir changeling'le arkadaş olmuşsun.
Ben çok ciddiyim. Bunu gerçekten istiyor.
<laughs> Aa, tabii tabii.
Sen sadece cesur kahraman Spike değil, aynı zamanda da şakacı Spike'sın.
Ben şaka yapmıyorum. Bu Changeling iyi biri.
<laughs>
Kusura bakmayın ama ben gülecek bir şey göremiyorum. Kötü kraliçe Chrysalis Cadence'ı kaçırdı ve bana özel bir güç kullandı. Herhangi bir changeling'le iyi kelimesi yan yana gelemez.
Haklısın Shining Armor. Özür dilerim. Şaka yaptım. Kötü bir şaka.
Söyle, söyle. Sana ne dediler? Kaç yeni arkadaşım olacak?
Şey, e, olaylar pek de düşündüğüm gibi gelişmedi.
Ah, evet, anlıyorum. Yine de denediğin için teşekkür ederim. Bu sonuca pek şaşırmadım. Sevgi dolu ponilerin böyle biriyle dost olması, böyle birine güvenmesinden çok daha zor, öyle değil mi?
Tamam, ben bir çaresini buldum.
Spike, Changeling araman bittiyse Starlight'la bana yardım eder misin? Flurry Heart için koruyucu güç hazırlıyoruz ve senden iyi not tutan kimseyi tanımıyoruz.
Ee, e, bu arada Twilight, seni bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Ee, e, Kristal... E, Hoof. Kristal Hoof. Sevgili dostum Kristal Hoof.
Çok sevindim efendim.
Oh, ben de tanıştığımıza sevindim. Spike'ı nereden tanıyorsun?
Oh, e, Spike'la ben eskiden tanışırız.
Equestria oyunlarından o zaman tanıştık ve bugüne kadar da mektup arkadaşlığı yaptık.
Mektup arkadaşlığımı, benim mektup arkadaşlığı listemden yararlanabilirdin.
Ee,
Neden bana söylemedin?
şey, e, ben Starlight'la sen çalışırken sadece onunla yazışmak istedim.
Ben de cesur kahraman Spike'ın bana yazdıklarını arkadaşlarımla paylaşmayı seviyordum.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Arkadaşınla birlikte vakit geçirmek istiyorsan Starlight'la ben idare edebiliriz.
Harika. Kristal Hoof bana şehri gezdireceğine söz verdi.
<laughs> Ne kadar güzeldi.
Sana söylemiştim.
Crystal Hoof da Spike kadar eğlenceli bir poniymiş.
Aa, burası tıpkı benim hayalini kurduğum gibi bir yer. Ama sonsuza kadar bir kristal pony gibi numara yapamam. Öyle değil mi?
Rahat ol. Hepsini kazanacaksın. Çok yakında kimse senin bir changeling olduğunu umursamayacak.
Spike!
Hı?
Twilight bir arkadaşınla gezdiğini söyledi.
<laughs>
Cesur kahraman Spike'ın arkadaşı benim de arkadaşım sayılır. Merhaba.
Oh, ne kadar da güzel bir bebek. Nasıl da sevgi ve neşe saçıyor. <laughs> Ben, ben, ah, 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 ben özür dilerim. Ah, ben çok üzgünüm. Elimde değil. Durduramıyorum.
Spike, derhal onu buradan çıkar.
Hayır, durun. Siz yanlış anladınız.
Bu Changeling arkadaşının yerine geçip bebeğe yaklaştı. Bunun başka nasıl bir açıklaması olabilir ki?
Ben... Bilmiyorum.
Ah.
Yakalayın. Changeling'i elinizden kaçırmayın sakın.
Umarım arkadaşın iyidir Spike.
Umarım öyledir.
Spike, biz bu Changeling'i yakalarken sen de Kristal Hoof'u bul.
Hmm, şu an beni görmek istemediğinden eminim.
Dağılın! O Changeling hala buralarda olabilir.
Sanmıyorum. Buradan mümkün olduğu kadar uzağa kaçtığından adım gibi eminim. Tabii ya. Nerede olduğunu biliyorum. Torax, burada mısın? Özür dilemek için geldim. Senin yanında durmam gerekirdi. Of hadi Torax. İçeride olduğunu biliyorum.
Beni yalnız bırak.
Aa, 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 aa. Yardım eder misin?
Sana yardım edeceğimi de nereden çıkardın? Ben kötü kalpli bir changeling'im.
Çünkü sen benim arkadaşımsın. Keşke ben de senin arkadaşın olsaydım. Aa! Aa!
Tamam, haklısın. Zor olduğunu biliyorum. Kristal Krallık'taki herkes seni seviyor. Benim için kendini feda etmeni isteyemezdim.
İstemene gerek de yoktu.
Ne oldu? Ne yapacaksın?
İşin başında yapmam gereken şeyi.
Hadi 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 çabuk çabuk her yere bakın, her yere bakın.
Koşun hadi, Hadi, Her yere bakın.
Hadi çabuk arayalım, bulalım.
Hadi, Her yere, Her yere bakın.
Buralarda bir yerlerde olmalı.
Tamam, etrafta bir changeling'in olması iyi bir şey değil ama bu kadarı da şart mıydı?
Ama bir tanesi buradaysa peşinden bütün bir ordu gelebilir.
Doğru ama Starlight da haklı. Bu iş biraz kontrolden çıktı.
Anlıyorum ama başka ne yapacağımı bilemiyorum.
Ben biliyorum.
Spike, sen ne yapıyorsun? Götür şu şeyi buradan.
Hayır, onun adı şey değil. Onun adı Torax. Ve o benim arkadaşım.
Oh. Oh.
Size göre kahramanım, cesur ve gözü pek. Şimdi inanamayacağınız bir şey anlatacağım. Korkarım ben de, hatalar yaparım. Yani bir kahraman değil, gayet sıradanım. Ama gün geceye dönüyorsa, karanlıkta döner aydınlığa. Peki bir changeling neden değişmesin? Hiçbir pony aynı değildir. Kar taneleri bile farklı birbirinden. Kendimi güçlü sanırdım ama yanılmışım. Her koşulda yanında olmalıydım.
Ama gün geceye dönüyorsa karanlıkta döner aydınlığa. Peki bir changeling neden değişmesin? Size göre kahramanım, cesur ve gözü pek. Şimdi inanamayacağınız bir şey anlatacağım. Bu changeling gerçek. Spike'ı tanıdı. Ne olursa olsun beni hiç bırakmadı. Gün geceye dönüyorsa karanlıkta döner aydınlığa. Peki biz neden değişmeyelim? Fikirler neden değişmesin? Bir changeling neden değişmesin söyleyin.
Spike, seninle gurur duyuyorum.
Sahi mi?
Elbette. Kristal Krallık'ta çok sevildiğin halde bir dostun için her şeyi tehlikeye attın. Bundan daha cesurca bir hareket düşünemiyorum. Arkadaşlık prensesi olarak tüm Equestria'ya örnek olmaya çalışıyorum. Ama bugün Spike bana her türden arkadaş edinebileceğimi gösterdi. Sanırım bütün ponilerin arkadaşlık hakkında öğrenecekleri var. Benim bile. Spike Torax'la arkadaş olduğunu söylüyorsa Torax benim de arkadaşımdır.
Teşekkür ederim.
Kristal Krallık adına ben de sana bütün kalbimle dostluk toynağı uzatıyorum. Eminim krallığımızdaki herkes de benim gibi yapacaktır.
Evet, yaşasın.
Harika. Evet. Muhteşem.
Kristal Krallığa hoş geldin Torax. Bize kendini tanıtman için sana fırsat vermedik. Belki bu durum artık değişir.
İşte buna çok sevinirim. Arkadaşlıkla ilgili her şeyi bilmek istiyorum. Ve belki bir gün bu bilgileri Çeşni Krallığı'na da öğretirim. Belki benim halkım da birbirini sevmeyi öğrenirse başkalarının sevgisini almaktan vazgeçer.
Yaşasın cesur kahramanımız Spike.
Yaşasın!
Yaşasın Spike!
Evet!
Yaşasın Spike!
Spike bir tanesi.
Gördün mü, sen haklı çıktın.
Hangi konuda?
Arkadaşlığın her yerde öğrenilebileceği konusunda.
My little pony. My little pony.
My Little Pony Friends.
E H X.